Selam herkese, ben Odivi. Arkadaşlar konuyu hiç uzatmadan direkt söyleyeceğim. İki gün önce akşam saatinde Rize ilinde yaşanan olayları duymuşsunuzdur. Eğer duymayan olursa konuya bir açıklık getirelim. Arkadaşlar Rize'de bir tane kız yurdunda akşam saatlerinde canları sütlü tatlı. Bakın sütlü neden sütlü diye vurguladığımı da az sonra anlarsınız. Neyse sütlü tatlı çekmiş ve yurttan mı yemekhaneden mi veya herhangi bir yerden kırk tane kız öğrenci sütlü tatlı almış. Bakın buraya kadar her şey normal. Herhangi bir sorun yok. Her şey dört dörtlük. Ama iş bundan sonra biraz rengi değişiyor. Neyse yemişler. Ondan sonra yedikten on on beş dakika sonra bu kız öğrenciler baş ağrısı, mide bulantısı ve baş dönmesi sonucu hastaneye gittiler. Hastanede gıda zehirlenmesi olduğu ortaya çıktı. Anlayacağınız zehirle-, zehirlenmişler. Ve bu olaydan sonra polisler ve ilgili makamlar araştırma yaptığını kamuoyuna duyurdular. Şimdi bakın buraya kadar herhangi bir sorun yok. Her şey, e, iyi. Bu zehirlenme olayı hariç. Neyse duyurdular. Kısacası demek istediğim arkadaşlar bakın bu bir sütlü tatlı. Sütlü tatlıdan bu kadar kişi zehirlenmesi normal değil. Bana kalırsa bu bir su-, suikast girişimi. Çünkü tamam bir, biri olur, iki olur. Bunları anlarız. Herhangi bir şey olmaz. Ama kırk kişi, kırk kişi ne? Keza bu bir tatlı olayı da değil. Örne-, örnek verecek olursak arkadaşlar bir ayda Türkiye'de, e, rakamı net değil ama dört yüze yakın kişi zehirlendi. Hem de hepsi yakın tarihlerde. Sence bu, bu zehirlenme sonucu çıkartacağımız bir tehdit mi yoksa Sayın Cumhurbaşkanımız arkadaşlar ben burada de, demeye çalışmıyorum yani, yoksa, e, bir ay öncesine kadar olmayan vakalar bir anda ortaya çıkması, patlaması inanın çok garibime gitti. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü eğer biz de yediğimiz şeylerden böyle olacaksak, böyle zehirleneceksek bilin ki yakın tarihlerde sıra bana, sana ve hatta size dahi gelebilir. Kısacası bunu deme sebebim arkadaşlar, ben günlük dışarıdan yiyorum. Bakın yemekten tutun suya kadar yemek, ondan sonra tatlı, içecek, su hepsi dışarıdan. Sadece bir akşam yemeklerini evde yiyorum. Onun haricinde dışarıdan yiyorum. Şimdi ben bu olaydan sonra eğer Türkiye'nin seksen bir ilinde dağılı böyle bu vukuatlar dağılırsa, ilgisizlik olursa, hijyensizlik ve hatta suikast girişimleri olursa İnanın kimse dışarıdan yemez. Ve onu geçtim arkadaşlar, bakın gıda zehirlenmesi dediğimiz çok küsüm, küçümsenecek bir olay değil. Gerçekten çok büyük bir olay. Çünkü gıda zehirlenmesinden ölen kişi sayısı otuzu geçmiştir. Bakın dört yüz kişi zehirlenmiş. Ölü sayısı daha belli değil. Gerçekten dışarıdan yediğinize, içeceğinize, isteklerinize dikkat edin. Çünkü şu an her yerde bir met çıkıyor. Sigaradan bile met çıkıyor yani. Bunu şu an e, demek istediğim yeni nesil gençlere, yani bize alkole alıştırmaya çalışıyorlar. Hele ki böyle bir durum içindeysek, ülke bu durum içindeyse aman aman bayağı bir uzak durun. Bugün bunu yani bugün bunu yapan yarın gelir size yapar, siz yanarsınız. Anlayacağınız arkadaşlar, kendinize çok çok dikkat edin. Çünkü bu gıda zehirlenmesi, şöyle söyleyeyim size, en ufak yediğimiz şeylerden çıkabilir. Bakın sırf bu olay yüzünden çoğu yer kapandı, çoğu yer mühür yedi. Ve yine söylüyorum ki sayın reisimi, reisimiz bu ve bunun gibi olaylara dikkat etmesi lazım. Hele ki bu durumlar çoğalmışken. Ee, atalarımız ne demiş? Yılanın başını küçükken ezmemiz lazım. Ne demek bu arkadaşlar? Böyle vakaları, böyle hijyensizlik gibi olayları daha çok çoğalmadan bitirmemiz lazım ki inanın, yoksa bu ülkenin sonu çok iyi bir yere gitmez. Ve ben yine söylüyorum ki, ve şöyle söyleyeyim, açık açık söyleyeyim. Eğer şimdiden kapatırsak, yani şimdiden bitirmeye çalışırsak tamam dört yüz kişiyle kurtarabiliriz ve bu dört yüz kişi yani yine çok küçük değil, yine iyi bir rakam. Yani dört yüz zehirlenen kişiyle kurtarabiliriz. Ama daha ilerlerse, daha fazla sonuç olursa bilin ki günlük hatta aylık zehirlenen insan sayısı dört yüz olmaz arkadaşlar. dört yüz hiçbir zaman olmaz. bin bin beş yüz olur. Yani kısacası durduramayız. Biz eğer bu zehirlenmeler çok artarsa bilin ki sonumuz hiç hayırlı bir yere gitmez. Ve biz bu zehirlenmeyi hiçbir zaman durduramayız. O yüzden tekrar ediyorum, yediğiniz yemeklere, içtiğiniz içeceklere, ıı, yani şöyle söyleyeyim size, her şeye daha çok önem gösterelim, daha çok ilgile-, ilgilenelim hijyen bakımından. Hem bizim açımızdan, hem sizin açınızdan, hem gelecekteki nesiller, hem onu geçtik, özellikle gelecekteki insanlar açısından daha faydalı olur. Ee, İnanın bakın bu zehirlenmeler dediğim gibi çözmezsek siz bu ülkeden bir gelecek, bir umut beklemeyin. Allah yukarıda, bakın Allah sonumuzu hayırla göstersin ama biz de dikkat etmezsek sonumuz hayır olacak gibi değil. Neyse arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.
Haksızlık olur mu diye bir.